Kapadokya'da birinci günümüz. Otele yerleştik, çıktık. Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezmeye geldik. Zelve. Nasıl söyleniyor?
Zelve.
Zelve.
Zelve değil mi?
Benim ellerim <laughs> zaten. Yay.
Zelve.
Zelve. Açık Hava Müzesi'ni gezmeye geldik. 5'te kapatıyormuş. 5'e 5 kala buradaydık. Yetişemedik. Çok açız. Gözlemeci vardı hemen burada. Gözleme yemeye geldik. Patates kalmamış. Ispanaklı kaşarlı <laughs> yiyeceğiz şimdi. Akşam yemeğini otelde yiyeceğiz çünkü mutfaklarını çok övdüler. Biz de merak ettik, zaten manzarası da çok güzel. Umarım çok soğuk olmaz çünkü şu anda montla oturuyoruz burada. Aşıklar Tepesi'ne mi çıkacağız?
Aşıklar Tepesi Avanos tarafındaymış.
Hayır.
3.
Üç bir şeyi.
Üç güzeller.
Üç güzeller, yedi güzeller olacak.
Üç güzellere çıkacağız, evet. Her taraf böyle yapılarla dolu. Gerçekten çok güzel. Hele ki sonbahar renkli ağaçlara bayıldım. Çok fazla olmasa da. Antakya'da çünkü hiçbir şekilde göremiyorum böyle turuncu yaprakları. Şöyle dökülmüş yaprakları. En son bu tarihlerde Münih'teyken görmüştüm. Üç güzellere geldik. Aslında üç güzeller şu karşısı. Ama bu tepede çok güzel görünüyor diye biz bu tarafa doğru yürüdük. Gökyüzü de muazzam görünüyor şu anda.
Nesi muazzam, bir şey yok.
Ben çok severim bulutlu gökyüzünü. Oğlumun adını Bulut koydum kanka, boşuna mı? <laughs> Çekimdeyiz. <laughs>
Prenses ve çobanın aşkıymış. Baba izin vermemiş. Prenses çobanla evlenmiş. Sonra taş, neden taş olmuşlar anlayamadım. Aşktan mı taş oldular?
Üç güzeller denmesinin hikayesini tam olarak öğrenemesek de gerçekten buradan çok güzel bir şekilde görülüyor. Çok soğuk şu anda.
Dediniz ya.
Yarın tipime bakın nasıl kaymış. Montun içinde kaldı saçlarım. Yarın sabah balona gideceğiz ve bence balon daha da serin olacak. Ve o kadar kalın kazak getirmeme rağmen bu soğuğu kaldırabilir mi vücudum bilmiyorum. Hayırlısı, bize mesaj atmışlar 4.45'te otelden alacaklar bizi. Yani bizim 4'te uyanmamız gerek sabah.
Bunlar evlenmişler, çocuğu olmuş. Sonra kral bunların yerini öğrenmiş. Askerler gelirken prenses de dua etmiş. Allah'ım üçümüzü ayırma diye. Allah da onları taş etmiş.
Vay canına.
Teşekkürler.
İşte.
Üçünüzü kim influencer etti? Ben.
Of.
Evet.
Kim?
Haklı.
Kim ben?
Beni biraz Burcu da etmiş olabilir.
Influencer.
<laughs> Hakkını yemek istemiyorum şimdi.
Onu kim? Ben.
<laughs> Ben seneler önce Kapadokya'ya gelmiştim. O zaman 11 yaşında, 12 yaşında falandım. Okul gezisiyle bir geceliğine gelmiştik. Kız kardeşim Senot da benimle beraberdi. Ve burada gördüğünüz her şeyden almıştı. Hala duruyor bir tanesi evde. Bir tane kaldı o aldıklarından. Bunlar ne kadar güzel görünse de bizim evde bir tane pembe var. Hiç kullanmıyoruz. Senem'in o dakika başı bana bunu alalım mı, şunu alalım mı diye sormaları yüzünden hep böyle bana iğreti gelmiştir.
Burcu sen seversin şöyle şeyleri.
Ama bunlar gerçekten çok tatlı. Dünya ve Memo Bulut'a bu kalemlerden aldım. Pembe bir tane kalmıştı. Dünyaya onu aldım. Burada böyle hediyelik eşyalar var hemen güzellerin yanında. Hatta şurası bayağı pazar yeri gibi. Aa, şu balonlar çok tatlıymış. Bir tane takipçimizle karşılaştık. Versene fotoğraf çekelim, göstereyim. Hepimizi yani zaten ben de Burcu'yu tanıyor da Nezo'yu da tanıyor, Betül'ü de. <laughs> Hadi gel fotoğraf dedi. Burcu kendinden de çekti. Çok güzel, çok tatlı çıkmış. Işık çok güzel.
Bizim için gelmişler.
Nasıl?
Hayır ya, buradaymışlar zaten.
Nevşehir'de gelmiyorduk.
Gezmeye geldik.
Siz de buradasınız diye buraya geldik bugün dedi.
Aa, nasıl güzel olmuş ya buraya denk gelmemiz.
Evet. Bir senedir Nevşehir'de merkezde yaşıyorlarmış.
Aa.
Yani geziş tarihlerini bizim burada olduğumuz zamana özellikle getirmişler. Kız çok tatlı.
Aa.
Bozcaada'da da aynı tarihe denk gelmişiz ama karşılaşmamışız.
Antakya'da da 4-5 sene yaşamış hiç.
Kız bütün olaylara hakim, bütün kimin yumağı olduğunu bile biliyor.
Benim boyuma göre atlar var bak.
Develer var.
Aa, atlar gibi şurada bak benim boyuma göre.
Hiç bu kadar yakından deve görmemiştim.
Aa, sesine bak.
Evet, o da bugüne kadar beni görmediği için böyle bir tepki verdi galiba. Şurada da midilliler var. Midillileri hep çok severim. Develerin sesi ne kadar değişik. Otele döndük. Otel akşam ve çok güzel bir ambiyans içinde. Benim seçimim kuzu incik oldu.
Demişler ki senin linkini at fırçası almışlar geçen.
Keşkek pilavı. Betül'ünki kaburga.
Temizliğini nasıl yapıyor anlatabilir miyim?
Burcu sen ne söyledin?
Ben bonfile, altta keşkek. Ben ama etlerimin yarısını Nezo'ya veriyorum.
Ben gel gel.
Yemeğimizi yedik. Ateş başında. Güzel bir ay manzarası. Tatlarımızı burada yiyeceğiz. Bakın masa kurdular bize. Herkese günaydın. Şu anda saat tam olarak 4. Balon turuna çıkacağız. Dün biraz erken yattık 4.45'te bizi alacakları için. Gelmeden bir balon ayarlamıştık. Çok heyecanlıyız. 4, 3.50'de kalktık, hazırlanmaya başladık. 11'de yattık. 3-4 saat uykuyla ayaktayız. Dün biraz erken yattık 4.45'te bizi alacakları için. Gelmeden bir balon ayarlamıştık.
Çok heyecanlıyız. 4-3.50'de kalktık, hazırlanmaya başladık. 11'de yattık. 3-4 saat uykuyla ayaktayız. Hava neyse ki güzel ama yukarıda daha serindir. Böyle kalın kalın giyindik. Bakalım nasıl olacak? Her an çekmeye çalışacağım inşallah. Keyifli bir sabah olur. Gün doğumu çok güzel olacak yukarıdan. Tatilimizin tek günü zaten. Yarın dönüyoruz. Dün geldik. Nezo aşırı mutsuz şu anda. Bakın mülteci gibi.
Sevmiyorum sabah kalkmayı.
Evet, tabii ki tatilimizin ikinci gününde saat 4.45'te değil 3.50'de uyandık. Uyanmamızın bir sebebi vardı. Balona bineceğiz. Şimdi balonumuz hangisi bilmiyorum ama şişirecek. Şurada arkada bir tane şişmeye başladı. Neyse ben size daha yakın çekim yapacağım. Çok heyecanlıyım. En büyük hayalimden biriydi. Bunu deneyimlemeyi çok istiyordum. Hava buz gibi. 6 derece. Sadece tek sıkıntı saat 4.45'te bizi otelden aldılar. Şu an 7'ye geliyor. Tam götürün bizi artık balona ya. Ben böyle gerildim. Heyecanım gerginliğe dönüştü. Hazırlıklar başladı ama Sivil Havacılık Kurumu hala uçuş izni vermedi. Sarı bayrak yanıyor. Yarım saat daha bekleme verdi. Aşırı heyecanlıyım. Altım sanki sağlam değil benim.
Saçmalama.
Çok yumuşak. Çok heyecanlıyım.
Benim telefonum nerede?
Çok heyecanlıyım. Son 10 dakikadır sadece bu çıkıyor. Ağzımdan çıkan tek kelime bu. Çok heyecanlıyım. Betül için çok keyifli bir uçuş olmadı çünkü Betül biraz sıkıldı. Pilota tek ne zaman ineceğiz diye soran kişi. Koca balonda.
Bir şey açıklamak istiyorum. Bana diyorlar ki ay ruhsuzsun niye sıkıldın?
Ay hareket ediyor.
Ben 15 dakikadan sonra sıkılıyorum, tamam mı?
Neredesin?
Çünkü bunlar story'e fotoğraf ama o fotoğraf için 30 poz. Posta 30 poz. Vlog için 40 açı. Ah yükseldik. Ah sağ ah sol. Bunlar nasıl sıkılsın? Ben sıkılacağım tabii çünkü izliyorum sadece fotoğraf çekilmesi.
Sus artık.
Bu şampanya seremonimiz ilk uçuştan geliyor. 1873 Montgomery kardeşler uçtuğunda ortalama 19 dakika bir uçuşları oldu. İndiklerinde aynı bura Kapadokya gibi üzüm bahçelerinin bol olduğu bir yere iniş yaptılar. Ve ölmedikleri için de indikten sonra şampanya partisi yapıldı ve o gelenek o günden bugüne kadar günümüze devam ediyor.
Çok havalı. Çok havalı.
Bizim de pilotumuzdu aynı zamanda. Aşırı heyecanlı bir iniş yaptık <laughs> sayesinde.
En eğlenceli kısmıydı.
Uzun zamandır yapmıyordum vallahi böyle uçuş.
Çok iyiydi.
Size denk geldi. Everybody here. For champagne shower, okay? I know. Hele bugün bunu böyle. I am sorry vallahi, where you go, I am coming. This is my style.
Ama ateş var, şampanya.
1, 2, 3. This is my style. I am sorry.
Bu saatte de şampanya içmiş olduk. Uçuştan döndük, yani balon uçuşundan otele geldik. Çok açız, sabah bir tost yemiştik sadece. Balon uçmama ihtimali vardı. Şansımıza uçtu. Yarın uçabilir miydik bilmiyorum çünkü ben yarın dönüyoruz ve yine 5-6 saat araba kullanacağım tek başıma. Şimdi kahvaltıya iniyorum, kızlar indi. Ben odaya geçmek zorunda kaldım. Bakalım nasıl bir kahvaltı, mis gibi kokular geliyor.
Kanka tam senin dedikodunu yapıyorduk, sen geldin.
Oo, sezonun son karpuzu.
Kanka onun sonluğu bitmiş gitmiş artık. Ne sonu?
Betül'ün saçları, Betül'ün ne? Nezo'nun <laughs> saçlarını öreceğim şimdi. Ters örgü yapacağım.
Ayırabildin mi ortadan?
Ya tam böyle şey ayırmıyorum ben daha doğal dursun diye.
Yani tamam sen...
Yani şu an zaten saçım doğal ayrılmış. Hani tabii ki arkadakiler hafif zikzaklı ama böyle, bence böyle daha doğal. Çünkü zaten boğulacak ya, o ayrım hiç görünmeyecek arkada.
Tamam kanki.
Önden tam ikiye ayrılmış.
Tamam.
Tamam, şimdi böyle bir şey yap.
Ne yapayım?
Böyle dur. Şöyle. Ters örgüde normal üçe ayırıyoruz. Normalde örgüyü şöyle alıyoruz. Birbirinin üstünden alıyoruz normal örgü yaparken. Terste ters alıyoruz. Alttan. Üçe ayırdık ya. Bunu üstten değil, şu tutamı bunun altından geçiriyoruz. Bunu da altından geçiriyoruz. İlk tur böyle gidiyor. Sonra her seferinde bir tutam daha alta ekleyip böyle devam ediyoruz. En sonunda gevşeteceğim. Bu örgüyü normalde yaparken sıkı yapıyorsun ama zaten sıkı hali bile şişko görünüyor. Sonra gevşetiyorsun, daha da şişko görünüyor. Normalde ben bu örgüyü ilk keşfettiğim zaman baktım dedim ki biz senelerdir örgünün güzelini içeri saklıyormuşuz. Aşağıda kalıyor bu örgü normal örgü yaptığında.
Bu o örgünün tam tersi mi?
Görünmeyen. Evet.
Anlayamadım.
Tam tersi ya. Normalde içeri geçirerek örüyorsun ya.
Kanka ben bunu içeri geçirerek örüyorum, dışarı geçirerek öremem. Sanki dışarı geçirerek iki işi bir anda yapıyormuşsun gibi.
Hayır canım, üstten alacağını alttan alacaksın.
Peki.
Aynı şey aslında.
Tel toka lazım mı?
Yok.
Şey böyle kıvıracaksın ya.
Ha, içeri mi kıvırayım istiyorsun?
Evet.
Ha, o zaman lazım. Dur bakayım, saçım bayağı uzamış Nezo.
Uzadı uzadı, kestireceğim şimdi. Düğünü bekliyordum, düğün geçti.
Sonra bunları buradan gevşetiyoruz.
Kanka.
Görünüyor mu oradan acaba? Bak şöyle duruyor. Dön Nezo.
Ha.
Kabarık şişko duruyor.
İçe değil dışa.
Evet. Aslında evet böyle değil, alt üstten değil alttan
Anladım.
Sonra bunu böyle saracak Betül.
alıyorsun.
Ha.
Saracak ama bir bakalım.
İçe doğru saracağım. Bakayım ama sarılacak mı? Dur bakayım.
Bir bakalım.
Çok uzun ya.
Sarılır ya.
Şöyle sar Seren. Böyle böyle.
Dur şöyle.
Yok yok öyle değil.
Yuvarlak mı?
Yana yana. Heh, evet.
Böyle de olur tel tokayla. Bak şöyle çok güzel olur.
Ha.
Yok, burada rahatsız eder beni.
Ben normalde bunu içeri saklıyorum kendi saçımda. Şöyle tut.
Bakayım belki iki tane örgü kalsın derim.
Sen uzun diyorsun da senin saçın daha uzun.
Yok Nezo'nunki birazcık daha uzun.
Kanka seninki daha uzun.
Nasıl ya? Saçmalama Seren.
Allah Allah.
Evet, seninki daha uzun.
Ama belki iki örgü olduğu için şu anda olmayacak gibi geldi bana. Bunun içine sanki... Bir dakika bak bak.
Boş ver sen sok.
Ha tamam girdi girdi. Böyle içeri saklıyorum ben bunu. Bak dön. Şimdi şey lazım buraya. Tel toka düşmesin diye.
Var mı?
Yok.
Yok mu?
Sende yok mu?
Ha, belki
Ya of ya.
Burcu'da vardır.
vardır. Ara Burcu'yu benim sarı cüzdanımda herhalde. Evet tel toka şeyi var. Sarı makyaj cüzdanında tel tokalar var.
Çok iyi, kapalı yapsana.
Tamam işte şeyi bekleyeceğim.
Sana o zaman arkadan foto çekeriz.
Aynen.
Şurada var müzede çekeriz şeyde bahçede.
Evet.
Bahçede.
Salıncakta da olur. Şuradaki salıncakta da olur.
Aa evet. Ama şimdi çıkalım da geç kalmayalım.
Şöyle yapmaya karar verdik. Şimdi çıkıyoruz.
Oldu mu saçım bu?
Balonlu bir günden sonra çok güzel oldu.
Ya elbiseyle aynı anda görmem lazım.
Bu tarafa olacak. Bu tarafa alacağım. Ters değil mi?
Yok, olmayan tarafa taktı işte.
Çünkü elbisen de çiçekli ya.
Doğru değil mi takış?
Doğru. Ben dedim ki şunları şöyle kıvırabilirsin içe doğru.
Tamam.
Bir tur kıvırırsan şöyle.
Allah Allah benim girmiyor parmağım.
Bak diğer tarafı da kıvırabilirsin istersen bir tur.
Yok be, bence böyle kalsın.
Tamam şu güzel oldu. Nereye gidiyoruz? Buyurun.
Bağlar.
Neydi adı?
Paşa bağları.
2 numaralı anahtarını alabilir miyiz?
102.
102 bizimki değil.
Tamam. Bizimki işte.
Orayı pas açmıyormuş da o yüzden.
Ben veriyorum. Versene.
Buyurun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun, elinize sağlık.
Kremlenelim. Nasıl?
17 dakika görünüyor.
Kaptanımız konum bakıyor.
İyi güzelse alırım.
Evet, hazır.
Paşa Bağları'na gidiyoruz.
Sertleştirmesi lazım. Yok yok.
Dün gidemediğimiz yere.
Tırnak etleri yumuşak. Aa, sertleştirecek bence.
Gidemedik çünkü kapandı.
Neyi süreyim sertleştirecek?
Herkes bir telden çalıyor yine arkadaşlar.
Ya kan tahliliyle alakası var mı ya?
Kız kıza tatile çıkmak gerçekten çok zor.
Keratinini de süreyim mi?
Tabii ki keratininin az olabilir.
Evet, dün giriş yapamadığımız Zelve'ye geldik. Müze kartla giriş yapılıyor. En son Antakya'da Arkeoloji Müzesi'ne gittiğim zaman müze kart çıkarmıştım 60 liraya. Kapadokya'nın birçok yerinde de geçerli. Normalde buranın girişi müze kartınız yoksa 25 lira. Ama Kapadokya'ya geldiğiniz zaman birçok ören yeri gezeceğiniz için bir tane müze kartı 60 liraya alıp hepsine ücretsiz girmek tabii ki çok daha mantıklı. Şimdi burası böyle bir açık hava müzesi. Şu şekilde bir yol var. Bizim otele 15-16 dakika uzaklıkta. Buradan Bağlar Bağı, Bağlar Bağı deyip duruyorum. Paşa Bağlar'a gideceğiz. Oradan da Göreme Açık Hava Müzesi'ne gideceğiz. Aslında bütün bunları dün yapmayı planlıyorduk ama kış saati uygulamasıyla normalde 7'de kapanan Buraların hepsi 5'te kapanmaya başlamış. Şu anda zaten yine geç kaldık sayılır. Burcu cüzdanını unuttu ve otele geri döndük. Kimliği içinde olduğu için. Müze kart kimlikle çıkarılıyor. Geri döndük, buraya geldik şimdi. Böyle bir yürüyüş yolundan devam edeceğiz kızlarla. Buraları gezeceğiz. Sonra buradan Paşabağlar'a ve Göreme Açık Hava Müzesi'ne gideceğiz. Siz de bizimle beraber geleceksiniz tabii ki. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Akşam da müze otelde yemek için rezervasyon yaptık. Orayı tavsiye ettiler. Bir bakalım bakalım. 3 vadiden oluşan bir bölge ve rahiplerin ilk dini seminerleri burada verildiğini yazıyordu. 9. 13. yüzyılda Hristiyanların yerleşim bölgesi ve böyle dinle ilgili seminerleri verdiği bir bölgeymiş. Çok enteresan büyük kayalar var. Gerçekten çok farklı bir oluşum. Cami, güvercinlik ve manastırı gösteriyor. Yoldan devam ediyoruz. Sanırım tırmanacağız. Ve topuklu giymişler. <laughs> Bütün açık hava müzelerini gezeceğimiz gün topuklu ayakkabıyla çıktılar. İnanabiliyor musunuz? Burası şaraphaneymiş. Üst katta üzümler ezilerek buradaki deliklerden böyle küplere dolduruluyormuş ve kiliseye gelen cemaate ikram olarak sunuluyormuş. Zaten Kapadokya'da doğal şaraplarıyla biliniyor. Böyle bir şaraphane ama delik olarak neyi kastetti ben göremedim. Muhtemelen kapatılmıştır diye düşünüyorum. Bir zamanlar bu duvarlara dokunan başka eller vardı. Burada bulgur değirmenini görüyorsunuz. Burası böyle komple şaraphanenin tam karşısında komple manastır ve bulgur değirmeni Seten.
Aa ben evet orada.
Şu anda Balıklı Üzümlü Kilise'nin önündeyiz. Bir kısmı yıkılmış. 10. yüzyılda kullanıldığı düşünülüyor. Gerçekten inanılmaz. Buradaki bir rehberden de birazcık bilgi aldık. Meryem Ana'nın tasviri var bir yerde ama görebilecek miyiz bilmiyorum. Arkamda hemen Balıklı ve Üzümlü Kilise var ancak içeride fotoğraf, video ve film çekimi yasak. Daha önce gelin çekimleri oluyormuş ve gelin çekimlerinde müzik açılıp gelen misafirler rahatsız edilmiş. Bu da bakanlığa yansımış. Bakanlık da böyle bir karar çıkarmış. Eğer fotoğraf, film ya da video çekmek istiyorsanız Kültür Turizm Bakanlığı'ndan yazılı dilekçe izni alıp fişinizle gelip onu göstererek burada video, film çekebiliyormuşsunuz içeride. Biz de çekim yapamadık. Bir balık resmi.
Şarabın kutsal olduğunu gösteren üzüm resimleri var içeride. Bir mezar var. İbadet yapılan yerle dini konuşmaların yapıldığı yeri ikiye ayırmışlar. Gelirseniz kendiniz de görürsünüz. Bu yüzden o sebepten çekim yapamadım. Artık inşallah ki siz geldiğiniz zaman detaylıca gezer, bu anlattıklarımla tasvirleyip izlersiniz. Selva Açık Hava Müzesi'nden 2 kilometre bu tarafa doğru, yani otele doğru geldiğimizde, geri geldiğimizde Paşabağlar Açık Hava Müzesi'ne gelmiş olduk. Yine burada da müze kart geçerli. Burada da yine peri bacalarının en çok yoğun olduğu bölgede geziyor olacağız beraber. Her ne kadar YouTube çeksem de bazen insanlar karşımdayken kasılıyorum. Yani tek başımayken daha rahat hissediyorum. Burada böyle yabani bir şekilde bağlarla dolu olduğu için buraya Paşa Bağları ismi verilmiş. Bunların tam olarak hikayesini göremedim, bulamadım. Şurada bir Simon Kilisesi var. Hemen şurada bir taş. Ve şurada zaten artık mevsim olmadığı için kurumuş üzüm bağlarını görüyorsunuz. Şurada da bir kilise var burada bir tane. Ama içeri girebiliyor muyum pek emin değilim, emin olamadım. İncelendikçe böyle sizi şaşırtan, hepsi birbirinin aynı gibi görünen ama aslında birbirinden farklı peri bacaları.
Bak bu bence böyle daha güzel.
Müzeler bu şekilde hediyelik eşya alabileceğiniz bir yerler yapıyorlar. Çocuklara bunu almak isterdim. Çok severdim çocukken böyle şeyleri. Pul koleksiyonu. Müze kartla alışveriş yaptığınızda %10 indirim oluyor. Biz müze kartımızda yaptık. Bakanlığımızı destekliyoruz. Paşa Bağları'ndan çıktık. Beraber şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezeceğiz. Kameram bulanık tutuyor. Neden?
Çünkü toz oldu kanka her yer. Kamera, gözlüğümün camı bile toz.
Toz olmuş kameram. Neyse, güzel bir gün. Saat 4'te.
Kanka arabaya bak, arabaya.
Evet. 3.50'de evden değil, otelden çıkmak. Güne 3.50'de başlamak gerçekten günü 3 gün geçirmişiz gibi bir his yani.
Kanka zorla mı çekiyorsun beni?
Sanki bir tam gün değil de daha uzun bir gün geçiriyoruz gibi oldu. Yani erken kalkmak, kalkan yol alırın tam olarak yürüdüğüm için konuşamıyorum. Erken kalkan yol alırın tam olarak şeyini yaşıyoruz. Canlandırmasını. <sighs> Telefonumun şarjı bitti. Şarja takacağım şimdi arabada. Göreme Açık Hava Müzesi'ne gidiyoruz. Sağ taraf Göreme Açık Hava Müzesi. Geldiğimiz en kalabalık yer. Göreme en gezilmesi gereken yer aslında. Adam sırayla yaptı aslında. Zelve, Paşa Bağları ve Göreme. Bak burada bir şey var. Gelin bakalım neymiş. Aziz Basil Şapeli.
Zemindeki yan dizilmiş mezarlar ve mezar nişidir. Bu mezarlar büyük ihtimalle şapelin donörüne ve yakınlarına ya da saygın adamlarına aittir. Gelip bakalım içeride ama sanırım içeride kamera yasak. Şu anda buraya geçiyoruz ve 3 dakika ziyaret süremiz var. Kamera yasak, o yüzden kapatıyorum. Buraya giriyoruz şu anda. Elmalı Kilise şuradan giriliyor.
Çekmek yasak mı?
Şu anda böyle bir bilgi yok. Aa, tünelden giriliyor bayağı. Vay canına. Giremedik, birileri çıktı.
Şu an Elmalı Kilise'ye gireceğiz ama giremiyoruz. Resmen buradan eğilip girebilirsiniz. Yani sadece kısa boylular, ben girebilirim. Uzunlar biraz zorlanıyor.
Ya hadi oradan ya.
Evet Seren, sen çok zorlanacaksın. Bakın şimdi.
İnsanlar çıktığı için giremiyorum.
Tövbe tövbe, üç harfli falan olmasın. Bismillah çekelim girerken.
Tövbe yarabbim ya.
Geç sen Seren. Yani ben çok eğilmesem de geçebiliyorum ama gene de eğildim.
Wow. Kilisedeyiz. Evet, daha görmedik ama baksana ne güzel bir manzara. Kiliseye giriyoruz. Burada yine fotoğraf çekmek yasak. Evet, aramızdan ayrılan Betül oldu. <laughs> Adaya veda eden isim Betül. Biz ne zorla kaldık. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Bayağı bir tırmanmamız gerekiyor. Gezerken doğru ayakkabı tercihi. <laughs> Doğru kıyafet. Çok önemli ki bugün çok sıcak. Dün çok serindi. Bugün çok yürüdüğümüz için herhalde bulutlar da gidip güneş çıkınca bayağı böyle sıcak oldu.
Öğleden sonra ısındı ama.
Gölgeler biraz serin oluyor. Ama güzel yani. Mesela şu anda daha böyle Kapadokya'da gibi hissediyoruz. Göreme Açık Hava Müzesi'ndeki mutfak bölümündeyiz. Burası 40-50 kişinin yemek yiyebileceği bir taş yemek masası ve oturağı olarak tasarlanmış. Hemen yan tarafta, buradan çıkıyorum. Yemeklerin pişirildiği tandırlar var. Şunlarda yemek pişiriliyormuş. Şurada da bir tane var. Ve şurada da duvarlarda da aynı şekilde. Alt tarafta kiler. Hepsi birbirine bağlantılı. Antakya'da da hep böyle var. Burada fotoğraf çekimi yasak değil ama yapı zaten çok bozulmuş. Buraya kadar çıkabilmek için çok fazla merdiven çıktık. Ama buradan tüm Göreme'nin panoramik görüntüsü muhteşem görünüyor.
Dur kanka.
Tamam.
Göreme Açık Hava Müzesi ile beraber bugünkü vlogu da burada bitiriyorum. Gün tabii ki daha henüz bizim için bitmedi. Saat daha 4.30. Bugün müze otelde rezervasyon yaptık. Oraya yemek yemeye gideceğiz. Dün otelde yemek yemiştik. Yemekten sonra artık bakalım ya bizim otelde takılırız ya orada biraz takılırız. Ortamın nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ve daha sonra da yarın zaten dönüyoruz. Dün geldik, yarın dönüyoruz. O yüzden aslında 2 gece bence Kapadokya'ya az, en az 3 gece olmalı. Çünkü 2 tam günümüz olsa mesela bugün gün batımında safari turu yapardık. Ya da bugün gezdiğimiz yerlere dün gezmeye vakit bulabilseydik. Bu işte Adana'da uçak kaçırma muhabbeti, Adana'ya inmeselerdi ve öğlenden önce burada olsaydık bugün gezdiğimiz bu yerleri dün bitirebilirdik ve bugün daha başka bir gezi planı oluşturabilirdik. Ne yazık ki dün uçak kaçması, sonra Adana'da biraz oyalanmamız, otele yerleşmemiz derken işte kış saatiyle beraber müzelerin saat 5'te kapanıyor olması münasebetiyle bugün bunları gezmiş olduk. Yarın da Avanos'a gitmeyi düşünüyoruz kısmet olursa. Zaten oradan sonra da biz artık yani ben yola çıkacağım. Çocuklarıma kavuşmayı böyle dört gözle bekliyorum. Bundan sonraki kısmı da başka bir video olarak, başka bir parça olarak çekebilirsem, kameramın şarjı, benim nefesim yeterse o şekilde yaparız. Burada olduğunuz için, benimle olduğunuz için, beraber benimle gezdiğiniz için, güzel enerjileriniz, sevginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bu videoda giydiğim kıyafetler, üzerimde gördüklerinizi aşağıya link olarak bırakacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.